Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle gözü kapalı dök dökme challenge.
Bugün sizlerle kapılar dök dökme.
Gözü kapalı dök dökme slime challenge.
Hadi. Anlayacaksınız bu ne diyecek.
Nasıl olduğunu anlayacaksınız ama yine de bir anlatalım. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kaybettim. Gözüm kapatıyorum. Ayşe bir malzeme seçecek. Kötü malzemeler de var içinde. Ben gözüm kapalı o malzemeyi tutacak. Mesela bu. Abla dökeyim mi dökmeyeyim mi? Dök dersen dökeceğim, dökme dersen buraya koyacak. Bu kadar basit oyunumuz, başlıyoruz.
Bak bu ve bunlar kötü bir malzeme dedim. Niye iki tane kulağına koymuşsun?
Hadi gel.
Hı. Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Yukarıda tut görsünler. Taş, kağıt, makas.
Ya kaybettim.
Gözünü kapa.
Ay bilmiyorum.
Hayır, o göz bandı koydum oraya. Şimdi arkadaşlar, şu kaküllerini dışarı çıkar da güzel olsun. Şimdi ben bir tane böyle bir malzeme. Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök.
Gözünü aç bakalım. Dın dı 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 tı.
Ya içinden dökme geçmişti. Çok fazla. Dökmedi. <laughs> Çünkü onu biz tatillerde kullanıyoruz.
Allah, hayır, bu slime oldu. Bir tane bir parça diş macunu geldi.
Tutkalı niye dökmüyoruz biz?
Diş macunu geldi. Tutkalı sen dök dökme diyeceksin ama tutkalı yemek zorundasın. Hadi bakalım sen söyle şimdi. Ay çok meraklandım. Arkadaşlar da yakından göster ama söyleme.
Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Ben dökme diyorum. Yes! Aa, böyle tut ki kalan ya.
Ya keşke tıraş köpüğü gösterdim ama. Kalan ya.
Yes, yes, yes.
Ben
Gözünü kapan. Arkadaşlar, dökeyim mi, dökmeyeyim mi? Hadi.
Dök.
Doğru ya.
Tutkal!
Tutkal. Tamam, hemen döküp geliyorum. Hemen dök bakalım.
Ben hemen dökeyim.
Arkadaşlar tamamdır. Tutkalını da döktük. Gördüm. Benim tabağımda hiçbir şey yok. Malzeme almam lazım. Kapatıyorum. Ya, güzel bir şey inşallah. Hep kötü şeylerden gitmiyorum. Aldım arkadaşlar da hızlı yap.
Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök diyorum. Yes! Tutkalı. Ben de tutkalımı kaptım.
Sırtım ne güzel ya.
O zaman kap Ayşe'cim.
Ben de.
Arkadaşlar bu arada malzemelerin altta isimleri yazıyor. Yanında da iyi kötü diye söylüyorlar. Evet Ayşe'cim. Dökeyim mi dökmeyeyim mi?
Dökme.
Dökme. Bir tane güzelim suyu kaybettin.
Ya.
Şimdi gözümü kapatıyorum.
Yumuşmuş.
Hadi hızlı ol. Hemen de göster.
Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök diyorum. Yes! Sıvı sabun hemen döküyorum.
Ama Zeynep bir daha gösterebiliyor musun o malzemeleri? Hı?
Bilmiyorum. Bazılarını koyuyoruz. İndir. Kapa Ayşe ya. Of. Kapa. Şimdi düşük kalbinde tamam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Ayşe'ye dökeyim mi dökmeyeyim mi? Ya baktın baktın.
Dök! Yok.
Dök aç.
Ya ben sıkabilirim lütfen. Tamam yeterli.
Yeter. Evet yeterli. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum. Hızlı.
Dökeyim mi? Dökmeyeyim mi?
Dök diyorum. Ya gül suyu ya.
<laughs> Böyle yapabiliriz. Ara sıra ki heyecanlı olsun.
Açamadım arkadaşlar.
O yemeklerde yapılmıyor mu?
Bilmiyorum. Açıp geliyoruz.
Ben deneyeyim mi? Ben deneyeyim mi?
Bizim gül suyu ver bana, açtırmış getirmiş.
Ah. Kapağım.
Azıcık koyduk. Tamam Ayşe'cim. Şimdi sen gözünü kapat bakalım.
Çünkü ziyan olmasın diye. Ay öyle kapatıyor.
Ayşe düzgünce kapat lütfen. Alttan da bakma lütfen.
Bakmıyorum ben.
Şöyle yapar mısın? Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök!
Aç gözünü. Dön.
Hepsi mi?
Yo.
Ya kinetik kum istemiyordum.
Arkadaşlar bu kötü bir malzeme. Tamam, bu kadar kinetik.
İnşallah boya çıkar.
Tamam arkadaşlar, gözümü kapatıyorum.
Tamam, ben hemen gidiyorum. Unuttum. Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök diyorum. Dove. Dove çıktı arkadaşlar. İyi malzeme bu tabii ki de. Şu anda ikinci malzememi de koyuyordum. Ayşe'cim gözünü kapat.
Bakmıyorum gözüm.
Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök.
Dezenfektan.
Ben dökebilir miyim? Ya tamam.
Dezenfektanımızı da sıktık. Hadi. Elim her yerim dezenfektan. Hadi Ayşe'cim.
Dökeyim mi, dökmeyeyim?
Ayşe göster arkadaşlar. Dök diyorum. Yes! Tıraş köpüğü.
<laughs>
Bayağı büyük sıktım arkadaşlar. Ben bayağı sıktım. Tıraş köpüğünü de sıktım.
Gözümüzü kapatayım.
Kapat. Bakalım. Şimdi dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök.
Reni çıktı. Reni iyi malzeme.
Ben sıkacağım.
Ama çok dökersek.
Ya bana hiç su çıkmadı.
Hadi Ayşe'cim.
Zaten sıkarım.
Ha, bana mıydı? Doğru. Hadi ver bakalım. Ne vereceksin? Çok merak ediyorum.
Dökeyim mi? Dökmeyeyim mi?
Dök! Yes! Su geldi. Suyumuzu da döktük.
Ay çok mu döktüm acaba?
Yok, çok değildir. Gözünü kapa bakalım. Ben aldıysam Ayşe'cim, dökeyim mi dökmeyeyim mi?
Dök!
Su çıktı. Al istediğin kadar dök. Hızlıca. Yeterli. Çok dökmeyelim.
Dur biraz daha dökelim.
Tamam, yeterli. Hemen Ayşe.
Ha ben kapatmıyorum. Ne versem çok da bir şey kalmadı.
Aldın mı?
Dur. Ay alamıyorum. Aldım dökeyim mi dökmeyeyim mi?
İçimden dök geçiyor, dök diyorum. Boya! Yes be arkadaşlar.
Ben pembe yapacaktım.
Ben mavi yapacağım. Mavi slime'ımız bozuldu çünkü.
Pembe de. Pembe lastik gibi oldu. Lastik lastik.
Ve arkadaşlar hani bir haftadan sonra bozuluyorlar slime'lar.
Bunlar çok iyiydi bir kere.
Kapa Ayşe'cim.
Kapadım.
Dökeyim mi dökmeyeyim mi?
Ay, dökme geliyor mu? Dök diyorum.
Doğru bildin. Koydum arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz Ayşe.
Ben dökeyim.
Gözümü kapadım.
Ha sen kapatıyorsun. Ne versen?
Hızlıca.
Kötü bir şey de kalmadı ki. Neyse şunu.
Oralarda bak neler var diye.
Aa, dökeyim mi dökmeyeyim mi?
Dökme diyorum.
Şimdi.
Ya sim ya. Neyse arkadaşlar, gözümü kapa Ayşe'cim.
Kandırıyorum.
Dökeyim mi dökmeyeyim mi?
Dök.
Evet, boya. Güzel malzeme.
Ha ha ha. Pembe istiyorum. Pembe pembe.
Al dök.
Sarı olsa sarı yapacağım.
Ver bana, ben sana dökeyim. Yeterince. Böyle hafif açık pembe olsun, tamam.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar kim gözünü kapıyor?
Sen.
Tamam arkadaşlar.
Çünkü bana boya çıktı.
Doğru. Ve bunu artık boyayla işimiz bitti.
Hadi gözünü kapa bakalım.
Kapadım. Hızlıca.
Dökeyim mi? Dökmeyeyim mi?
Dök diyorum. Yeah! Nivea Men'in bir tane Clear'mış.
Clear.
Pardon. Clear'ın bir tane şampuanı. Gözünü kapa Ayşe'cim. Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Bilmem ki.
Dökme.
Ya kolonyaya dökme dedi ya. Evet arkadaşlar.
Ya ben öyle bir şey diye düşündüm.
Hadi.
Neredeymiş? Ah, içimde.
Hadi Ayşe'cim hızlı.
Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök!
Biraz daha tıraş köpüğü. Şimdi olmaz ki.
Tıraş köpüğü.
<laughs>
Ya ama ben çok koymuştum ya.
Az koyabilirsin. Acıyorum ablama.
Ben çok koymuştum. Neyse birazcık daha fazla koyduk. Gözünü kapa.
Bu bir ceza diye sayılıyor. Çünkü
Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
dökeyim. Dök.
Pudrayı kazandın.
Bir şeyleri.
Evet.
Dökeyim mi? Dökmeyeyim mi?
Dök diyorum.
Çalkalayalım.
Dök diyorum. Yes!
Ya bir dökme dediği tutmadı.
Malzemelerimiz her yere dağıldı. Ayşe'cim gözünü kapa. Canım.
Kapadım canım.
Ben Ayşe'ye dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dökme.
Kremi dökme dedin. Bu son tur.
Hayır, niye? Niye onları koyuyorsun?
Bu son tur. Bu son tur.
Ya.
Bu son tur.
Tamam tamam. Dökeyim mi, dökmeyeyim mi?
Dök diyorum son turun şeysine. Yes! Ve pudrayı kapıyorum.
Aslında
Bol malzemeli bir slime.
ben de dökmek istiyorum.
Bol malzemeli bir slime.
Ben biraz daha pudra koyalım lütfen.
Koy o zaman biz slime'larımızı yapıp geliyoruz.
Çünkü benim pudram vardı arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi benim slime'ım kocaman kocaman oldu.
Benimki çok güzel oldu. Şimdi size göre. Ama iğrenç oldu.
Yaklaş biraz. Hayır, çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın, görüyorsunuz.
Arkadaşlar bir görse elini böyle yapıyor, çıkartamıyor.
Ya çıkartabiliyorum.
Suyla yıkadı geldi.
He? Ya Ayşe sen kendi slime'ına bakar mısın?
Benimki ufak oldu ama
Çok büyük oldu ve arkadaşlar onunkisi de kopuyor.
hayır.
Ha, benimkisi çok
Bakalım test edelim.
Bakın. Tek patlak bir slime değil.
Elden çıkartamıyor bakın.
Çıkartabiliyorum. Bakın çıkardım bile.
Sesi duyamıyorsunuz ama o kadar güzel şey.
Tamam arkadaşlar versin kararını. Mavi olan Zeynep'in slime'ı, pembe olan.
Arkadaşlar size bir şey
Ama kopuyor, kopuyor.
yapışkan olduğu buradan belli.
Hayır.
Çıkartamadı tabaktan.
Ya Ayşe!
Tamam arkadaşlar, toparladım ama ben toparladım. Değil mi yani?
Ya yarısından çoğu bir israf ya.
Pofuduk arkadaşlar.
İsraf.
Ve onunkisi küçücük ve benim slime
Ama olmadı arkadaşlar. Ben onun 4 dakika sonra falan oynuyordum böyle.
oldu. Hayır Ayşe, oldu ya.
Sonradan oldu.
Ya Ayşe de çenesi açılmış bugün.
Çünkü slime yapıyoruz değil mi? Slime de çene açılır.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzu kazananı siz belirleyeceksiniz.
Hayır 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 hayır. Elleri pis olduğu için kapatamıyor ve devam ediyor.
Kapatabiliyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kimin slime'ını daha çok beğendiyseniz. Ay sen açmadın.
Açtım.
Aç aç çünkü kopuyor.
Tamam.
Görürsünüz şimdi. Ya Ayşe aç sadece.
Tamam.
Hiç güzel değil. Bakın benim ben parmak yapamıyorum, yapışıyor.
Aa, kendi ağzıyla söyledi.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Yapışıyor.
Kimin slime'ını daha çok beğendiyseniz yorumlarda bekliyoruz.
Bak bak arkadaşlar bakın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hangi?
Onunkinde.
Ya yapma.
Aa, benimki.
Git ya.
Değil mi? Ben.
Ben tabii ki de ama arkadaşlar kıvamına bakar mısınız?
Kıvamı hiç önemli değil. Çok yapışıyor. Buna kim oynayacak? Bildiğin çöplük slime olmuş. Doğdu çöplük slime doğdu.
Çöplük slime arkadaşlar çekeceğiz. Bye bye.
Elime şu an kendim yapıştı.
Kimin slime'ı?
Ya şu parmağımı al.
Yorumlarda bekliyoruz.
Parmağımı al. Arkadaşlar ya.
Görüşürüz.
Cem.
Arkadaşlar şimdi bu çöplük slime yapacaktık. Ama benim slime'ım artık elime yapışmıyor. Ve muhteşem oldu. Ve hani Ayşe'nin kazanmasını istemediğim için ben tekrar çekeyim dedim. Ayşe şu anda içeride kendisi. Gördüğünüz üzere elime yapışmıyor. Biraz beklettim arkadaşlar ve müthiş bir slime oldu. Delinde. Parmağım girdi içine. Tekrar açıyoruz. Ya oylarınızı bekliyoruz. Ayşe'nin sert slime'ı mı? Benim yumuşak mı yumuşak kopmayan slimem mi? Slime. Yorumlarda bekliyoruz ve şunun rengine bakar mısınız? Rengine bakar mısınız? Arkadaşlar burada sizin de evde slime'ınız varsa ya da slime yapıyorsanız yorumlarda bekliyoruz ve kimin kazandığını siz belirleyeceksiniz. Yorumlarda bekliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son bir kez açıp patlatalım. Görüşürüz. Yorumlara yazın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Baloncuk yaptım. Şimdi patlatıyoruz. Tamam arkadaşlar, uzatmayalım videoyu. Yorumlarda bekliyoruz. Görüşürüz.